Nasıl şarkı yapıldığını göstereceğim size. Şimdi ilk buradan alıp Soundtrap diyoruz. Sonra bu ilk gelen siteye tıklıyoruz. Sonra benim burada oturumum açık. Siz buradan mail girerek açabilirsiniz oturumunuzu. Bekliyoruz. Oturum açtıktan sonra böyle bir ekran gelecek ama sonra düzeltecektir. Mesela benim bir şarkım da şu mesela. Örnek verelim. Mesela bu. Bu şeyler yapmak çok kolay ama genelde böyle tam uyan şeyler yapmak için aynı şeydeki Simple Pack'teki şeyleri yapmamız gerekiyor. Mesela sizinle bir tane aynı Simple Pack'teki şarkılarla, yani seslerle şarkı yapmaya çalışalım. Packs deyip mesela ne olsun? Daha önce Conejo ile çok güzel bir şarkım var. Mesela Nebula. Bakalım. Mesela bu ücretsiz. Dinle. Bu dursun. Bunu dinleyelim mesela. Ortasında bu başlasın. Böyle gidiyor. Tam ortasında. Sonrakinde bunun ortasından da başlayacağız. Ama ilk bölümün dışına çıkıyor böyle yapınca. Bunu kapatırsak olur. Sonra başka Nebula bakalım, arayalım. Bu bitsin. Onun ortasında bu başlasın. En baştan yine alalım. Dur. Bölümü büyütmemiz lazım. En baştan. Dinleyelim. Tek sıkıntısı söz için bir yerden şey yapamıyorsun. Bir de bir şarkının beatini hazırlayıp direkt buraya alamıyorsunuz. Sıkıntısı o biraz da bu sitenin, ama bu siteyle kolayca şarkı yapabilirsiniz. Reklam değildir. YouTube telif atmazsa iyi olur.
Sonra mesela bu şarkıları yine istiyorsunuz. Geliyorsun. CTRL-C. Kopyala. Sonra buraya geliyorsun. Buraya seçiyorsun. Sonra kopyala. Şimdi bunu şarttırabiliriz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi şarkının sonuçlarına bakalım. İndirdik. Buraya gelecek. Bunu masa üstüne atalım. Sıraya ekleyeceğiz. Bakalım. Bunu bu değil.
Merhaba.
İşte.